Ne oluyor?
Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey.
Ne oluyor?
Beyza.
Dayı vurayım mı?
Hayır. Sude. Sude beni kurtar.
Dayı vurayım mı?
Sude yok.
Sude.
Biz ve sen.
Sude beni kurtar.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Dayı bir tane yapıştır. Dayı değil efendim diyeceksin bana.
Efendim vurayım mı?
Bir yapıştır bir tane.
Hak etti.
Hak... No!
Hayır, hayır. Hayır.
Tamam. Yeterli olur bu bana. Gidelim.
Aferin, aferin. Bir daha konuş.
Bize kapıyı bula...
Efendim.
Bizi kapıyı bulmakla sorumlusun. Yürü ileriden.
Sude.
Sude
Kurtar
Yürü tavşan.
yok. Ar arılar yedi Sude'yi.
beni.
Devam et.
Ya, ne yapacağız?
Tek başına kaybolmuş tavşan. Yürü. Kapıyı bul bize.
Kapıyı bulayım tamam.
Bulur musun?
Bulamam. Ah hayır.
<laughs> Öldü mü?
Ne oldu?
Öldü.
Suya mı düştü? Aa suya düştü. Nerede suya düştü?
Nerede?
Kanka burada. Hayır hayır hayır. Dayı dayı ölüyor.
<laughs>
Kanka beni arkada mı?
Be Fehmi ben seni baga soktum galiba.
Kanka ben ölmedim.
Kanka ben ben sen suyun altındayken sana lazer silahıyla vurdum.
Sesi yapamam.
Galiba baga soktum seni yoksa.
Oğlum harbiden bug'a sok. Beni hep denize saydı biliyor musun?
Sude. Seni öldü sandık biliyor musun?
<laughs> Biz seni öldü sanıyorduk.
Aşkım ben gittim kapı
Dayı suyun içinde yürüyordum.
Kızı bekliyorum. Devam
Bunlar bana kumpas kurdu
Dayı dayı.
edemedim çünkü asansördeydi, çok korktum.
biliyor musun Sude?
Suyun içinde yürüyordum. Hiç
Bunlar bana kumpas
<laughs>
ölmedim biliyor musun?
kurdu Sude.
Kanka biliyorum. Ben sana lazerle <laughs> baktım düştüm içeri.
Bunlar hep aynı ya. Sen benim yanımdan ayrılma
Hani Be
Şu bana,
aşkım, ben seni korurum.
Be Beyza içeri düştü ya.
şu bana kürekle vurdu.
Be Beyza'ya ben lazerle vurmaya çalışıyordum tamam mı?
Şu bana kürekle vurdu. Şu da...
Suyun altındayken ama yukarıdayken. Sonra ben de düştüm amına koyayım.
<laughs> Gördüm.
Sonra baktım seni gördüm. Sana vurdum. Ama ben öldüm sen yaşadın diye.
Aa ve sana ay şey de oldu.
Hayır hayır. Hayır.
Beyza!
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Bir daha mı düştü buraya?
Kanka otomatik koş.
Arkadaşlar burada
Otomatik yürüyor. <laughs> Sesi geliyor, sessiz olun. Beyza.
Bak orada
Ha bak şurada şurada <laughs> şurada şurada. Şurada salak.
<laughs> karakter otomatik koşuyor ya. Karakter durduramadık gerizekalı.
Kanka ikinci ölüşü burada.
Gel gel iki tane küreğim var.
Efendim efendim neredesin? Heh.
Al al al.
Efendim.
<laughs> Yürü bakalım.
Vallahi kafası.
Ben ne zaman buraya gelsem burada hiçbir item olmuyor. Evet yine yok. Şaşırı şaşırı.
Kafana vurayım mı? He?
Zaten item yok. Hadi gidelim.
Şşş, bizim için item toplamalı Fehmi. Tamam.
Sen topla yoksa cezalandırırız hadi.
Kotayı doldur.
Hadi çalış.
<laughs> Ne vallahi
Çalışacağım. üç saniyen
Kotayı doldur.
duyarım ben.
üç saniyen var. Hadi hadi.
Yürü. Şakamız olmadığını arkadaşından anla.
Bak item bulman için de bir dakikan var. Koş gel.
İnşallah ölürüm.
Ah be Beyza'm be. Ne güzel çalışırdı şimdi ya burada.
Kanka ya. Şimdiki çok vasat ya. Tavşan kostüm giymiş.
Şimdi Beyza burada olacaktı. Patır kütür toplardı eşyaları.
Kanka kafa kafa kafasına kafasına vura vura toplatırdık ya.
İtem yok.
Gözünü ayırmıyorsun değil mi dayı? Gözünü ayırmıyorsun değil mi?
Yok kanka baksana peşindeyim. Tavşan benden kaçabilir.
Aferin aferin.
<laughs>
Bak bir dakikan doluyor. yirmi saniyen kaldı. Vuracağım kafana. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Şey mi? Buldum buldum buldum. Buldum. Aa tuvalet. Tuvalet kağıdı.
<laughs> Korkudan buldu.
Kedi var, kedi var.
Buldu mu?
Kanka korkudan
Buldu mu?
Kedi.
son saniye buldu.
İyi iyi bulduysa iyi.
Kedi nerede? Kedi nerede?
Bu ne tuvalet kağıdı? Fehmi çok iyi bulmuş lan.
Evet.
O, çok mu iyi bu?
seksen iki diyor. Al bunu taşı bunu.
Taşı, taşı. Lan kedi, kediyi bırak, kediyi bırak vururum. Vururum kediyi bırak. Ney?
Tamam kediyi de alsın. Kedi de para ediyor.
Şurada.
Bunu taşı ama.
<laughs> Hayır ya, hayır.
Birinin bunu taşıması <laughs> götür o zaman bizi.
Aa. Nereden gitti o ya?
Yeni bir item bulman için bir dakika tekrar başladı hadi.
Veya çıkışı, veya çıkışı bulmalısın.
Ya Fehmi bak yapma.
Veya çıkışı bulmalısın.
Ç- Ya, ya da çıkışı, çıkışı bulman için bir dakikan var.
Sus Fehmi.
elli beş saniyen kaldı.
Ya bir dur ya.
Aa!
E ne oldu?
Yaratık var.
Ne yaptı?
Fehmi işçiyi bırak, beni buradan çıkarman lazım. Koru beni.
<laughs> Kanka yok ben işinin peşindeyim.
<laughs> Buraya gittik mi?
Dayı neredesin? Yaşıyor mu?
Aa Fehmi. Fehmi burası gel.
Neresi?
Fehmi gel buraya.
E, Berke gitti.
Neredesiniz?
Fehmi hadi git.
Berke neredesin?
Fehmi gir hadi.
Berke. Ben girmem buraya.
Fehmi <laughs> hayır burası.
Dayı dur. Dayımı, dayımı bırakıp gitmem. Dayımı bırakıp gitmem. Dayı gel. Dayı gel.
Beni de alın. Beni de alın.
Dayı gel. Sağa dön. Sağa dön. Oradan.
Dayı ayak sesleri duyuyorum.
Dayı gel. Dayı sesime gel sesime. Alo.
Dayısı. Gel dayı gel.
Heh gel gel.
Dayı gel burada bak çıkış burası.
Burası değil bu arada. <laughs> Buraysa ben götümü siktiririm o kadar.
<laughs>
Sude eğer Sude bir şey diyeceğim.
Ee, <clears throat> Sude.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ee, kediyi bırak.
Öncelikle kediyi bırakıyorsun tamam.
Bak bunların hepsi kediyi kurtar. Bak kedi de gider. Fehmi Bey tuvalet
Hemen hemen efendim. Hemen. Hemen. <laughs>
Bir dakika.
Bayağı.
Hayır hayır burada burada gelin buraya gelin buraya.
Gelemiyoruz ki.
Aa yukarı çıkınca bizi göremiyor bak.
Evet.
Buraya gel. Merak etmeyin sizin için kendimi feda edeceğim.
Buraya gelin.
Dayı çok büyük bir fedakarlık ya slime'ın
Buraya
Beyza, Beyza.
Ay dur düşeceğim düşeceğim.
sabah.
Devam zıpla.
bekle.
Zıpla zıpla zıpla.
Ha.
Ah.
Senin ananı sikeyim.
Sus sus.
İtem item item.
Arı kovanı, arı kovanı, arı kovanı, arı kovanı.
Ay ay.
<laughs>
Gel gel. Fire exit gel.
Aa, hayat. Lan nereye gidiyor? <laughs> Lan.
Geri geldim geri geldim.
Ben de geldim. Ben de geldim. Ama keşke gelmeseydik. Bu bize saldırmayacak.
<laughs>
Ee, ben giderim İstanbul seni olsun.
Bu
S S aldım.
olsun.
S S aldım.
Alırım başımı, başım bizleri.
Başım bir.
Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, <laughs> kendimi
<laughs>
bir gülle kurutur.
Sürpriz. <laughs>
Dayı öldün gibi.
Merhaba. Merhaba heppiler.
Aa. Ah.
Kanka bir dakika, yipileri, yipileri mayına mı patladı?
Kanka o... Oğlum arkadan mayına, kanka mayına basarken bir anda kaçtım lan.
Suda kayıt al buraya.
Girsem mi girsem mi?
Ay.
Kork- Korktum lan.
Fehmi. Çok kötü şeyler yaşandı içeride.
Öldüler mi ikisi de?
Evet. Beyaz bir canavar öldürdü.
Oğlum korktum lan bir anda sen çıktın ya. Bekle ben, bak ben halledip geliyorum tamam bak ben sana bak ben sana c- şey yapıyorum.
Aa. Tamam.
Eğer dönemezsem gelme git. Ama sadece bir dakika burada bekle.
Tamam, tamam. Tamam.
Hala bir şey yapıyor ya.
Oğlum ben nasıl yetişemedim oraya?
<laughs>
Bayılıyorum ya.
Evet e-
Gel biz burada yiyişelim, boş ver onlar çalışsın.
kanka harbiden daire geliyordu. Sana iki dakika önce konuşmaya başlamıştım canavar gelmeden.
Oh. De gel.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda, yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda, yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda, yollar aşkımıza gölge düşürdü. Günleri, ayları, yılları saydım. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, olmaz ola.
Bunu kayıt al, seni koruyacağım burada değil.
Bak bak bak.
Hey Chris, check out this new item I found in the cyber world.
<laughs>
Hadi kalkın lan ayağa. Hadi kalkın lan ayağa.
Karnım ağrıdı.